Sıradaki yıldızımız 11 yaşında ve Ankara'dan geldi. Aleyna Baktagör.
Gel bakalım yavrum Aleyna'cığım, gel bakalım.
Efendim, Aleyna'nın bu akşam için hazırladığı parça Edip Akbayram'dan.
Oo, Edip Akbayram. Edip Akbayram.
Çok kıymetlimizdir kendisi.
Benim çok sevdiğim dostumdur, hem de 30 yılı aşkın dostumdur. Türk müziğindeki ve gönlümüzdeki yeri ve duruşu apayrıdır, bambaşkadır. Hiç kendini bozmayan, tavrını tarzını hiç değiştirmeyen muhteşem bir sanatçıdır. İlk kez 1972 yılında düzenlenen Altın Mikrofon yarışmasındaki birinciliğiyle hatırlıyorum. Kükredi Çimenler adlı şarkıyla yarışmıştı yanılmıyorsam. Muhteşemdi o zaman da.
Her zaman öyledir. Hem sesiyle hem yorumuyla her şeyle çok yüreğimize yer etmiş biridir.
Evet. Evet.
Çok kıymetlimizdir. Bu akşam da işte minik Aleyna'mız Edip Akbayram'ın o güzel sesinden dinlemeye alışık olduğumuz bir parçayı hazırladı. Değmem Benim Gamlı Yaslı Gönlüme.
Aman harika, harika. Aleyna'cığım çok güzel bir şarkı seçmişsin. Tebrik ediyorum seni. Kutluyorum seni.
Teşekkür ederim.
Şimdi Edip Akbayram'dan bu kadar bahsetmişken, ona alkışlar yollamışken fikirlerini almadan olur mu? Olmaz. Buyurunuz efendim.
1975'li yıllarda Anadolu'da konserlere devam ederken bir türkü duymuştum. Adı Değmem Benim Gamlı Yaslı Gönlüme'ydi. Türküyü çok beğendim. Anlatım olarak, söz olarak, müzik olarak çok güzel bir türküydü. Ve Anadolu turnesinden sonra hemen İstanbul'a dönerek, o dönem 45'lik plaklar vardı. Ve Değmem Benim Gamlı Yaslı Gönlüme'yi Anadolu pop tarzında yaparak sevgili müzikseverlere sunmaya çalıştım. Ve sanıyorum yıllarca da söylenen ve söylenmeye devam eden buram buram Anadolu kokan bir türkü.
Bakalım Aleyna'nın sesinden dinleyince nasıl olacak? Değmem benim gamlı yaslı gönlüme ve Aleyna!
Yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay. Evvel baban idim dostun bağında, evvel baban idim dostun bağında. Talan vurdu ayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Talan vurdu ayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Gökyüzünde turna gibi gezende, gökyüzünde turna gibi gezende, baykuş gibi bir yurda konanda, konanda, konanda var. Baykuş gibi bir yurda konanda, konanda, konanda var. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, çok ağladım Mecnun gibi çöllerde, Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ferhat gibi nazlı yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım.
Ayrıldım.
Canım benim. Canım benim. Metinciğim ne dersin?
Ya ben bir şey söylemek istiyorum. Bu akşam özellikle bu parçada ben çok etkilendim. Hem süper yorumdan dolayı vallahi çok çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Hem de ben Edip Akbayram Dostlar grubunda çalışmıştım.
Öyle mi?
Orası bir okuldur Edip Akbayram'ın grubu.
Evet.
Ve 82 yılda bu parçanın ikinci versiyon düzenlemesini yapmıştım Long Play'de. Şimdi onun sesinden böyle bu şarkıyı tekrar burada birlikte icra ediyor olmak beni hakikaten çok duygulandırdı ve hakikaten çok heyecanlandım. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ne güzel, ne güzel.
Yeliz dedi ki 1000 kere bravo sana.
Binlerce kere bravo. Yani böyle bir, değil mi Metin, nasıl bir gırtlak, o nameler, o yani
Şunu öpelim, öpeyim, öpeyim.
gözünü kapa. Yani böyle büyük bir şarkıcı yeni çıkmış ama çok muhteşem.
Küçücük yürekten çıkan çağlayanlara bak. Küçücük yürekten çıkıyor bunlar.
Sümer'cim ne dersin?
İnanılmaz.
Vallahi benim ailemde bu şarkı benim olarak bilinir.
Öyle mi?
Evet.
Aa.
Yani çok sevdiğim bir parçadır. Edip'i de çok seviyorum. Bu parçasını da çok seviyorum. Hakikaten ben de yorum olarak gerçekten çok farklı ve çok güzel. Bu kadar.
Muhteşem yorumlar değil mi?
Evet. Müthiş.
Muhteşem.
Umut'cum öyle hayranlıkla izliyorsun Aleyna'yı.
Ay hayran olmamak mümkün değil. Hepsi kuzu gibiler yani, o kadar tatlı ki. Ayrı bir sempatim var benim Aleyna'ya, bilmiyorum. Biraz da ufak benim yavruma benzetiyorum.
Öyle mi? Aa.
Benziyor mu Melek'e?
Benziyor ifade. Zaten hepsinin yüzü birer melek gibiler.
Melek iyice kıskanır şimdi. İyice kıskanır Melek.
Vallahi ben yandım, yandım,
Melek tamam, yedi seni, bitti.
<laughs>
yandım. Nasıl gönlünü alacağım bilmiyorum. Ses rengi olağanüstü. O kadar olgun bir icra ki. Hayretler içinde bakıyorum. Düz ayakkabılı çocuklar bunlar. Topuklu ayakkabılarla izliyoruz gittiğimiz programlarda meslektaşlarımızı.
Evet.
Bu kadar büyük yorumlar, böyle icralar beni hayrete düşürdü ve tüylerim diken diken etti. Müthişsiniz çocuklar.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Eğer bu gece yüreğinizde iz bırakan Değmem Benim Gamlı Yaslı Gönlüme adlı parçaysa 15 yazıp 4133'e kısa mesajla gönderebilirsiniz. Alkışlar Aleyna için.